Geçtiğimiz videolarda internal likidite, external likiditelere baktık. Market yapılarında yine iç dış kısımları kontrol ettik. Şimdi yine SMC ile tahta okuma yapacağız. Tabii ki Price Action'da gördüğümüz kısımlarla bakalım farklı periyotlarda önemli noktalar alındıktan sonra tahta üzerinde nasıl avantaj sağlayabiliyoruz bu öğrendiklerimizle. Şimdi external'da ne diyorduk? Öncelikle tek bir itki hareketi mümkün mertebede bulun ve bunun dip tepe noktasını belirleyip burada swingleri kontrol edin. Bunlar sizin dış likiditeleriniz olacak diyorduk. Internal safhada da içeride oluşan yapıları gözlemliyorduk. Şimdi burada external likiditeyi şu şekilde kullanacağız. Tepesindeki swing noktanın yine temizlenmesini isteyeceğim ki bu noktadan sonra ters yönlere acaba multi time frame trading yaparak pozisyon arayışı gözlemleyebilecek miyiz? Amacım önce bir swing tarafın alınması. Tepem burası, dibim burası, swinglerim belli. Herhangi bir noktanın alınmasını istiyorum öncelikle. Şimdi günlükte bu alım gerçekleştikten sonra bakın burada bu artık temizlendikten sonra bu external likiditemin swing high noktası, hemen 4 saat periyoda ineceğim. 4 saatte farklı bir yapı gözlemleyebilecek miyim ya da terse dönüşleri erken görebilecek miyim diye. Ne yapıyorduk? Bir gün 4 saat 1 saat ideal MTF'lerden de aynı zamanda 4 saat 1 saat 15 dakika gibi gibi farklı farklı üçlemeler vardı. Şimdi 4 saate baktığımda burada zaten sert bir akıllı para çıkışı var. Yani fiyat yukarı yine güçlü kaçıyor. Tıpkı günlükte çizdiğimiz external likidite gibi bakın burada da kendi içerisinde bir external var. Ama şu anda bunu kullanmak istemiyorum. Ne yapmak istiyorum? 4 saatlikte özellikle bu sert kaçışı gözlemlemek istiyorum. Bunun artık içini biraz dolduralım. Bakın buradan tepkisini almış, tekrar yukarı çıkmış. Şimdi şu tepemizle birlikte biz geçmiş noktanın temizlendiğini biliyoruz. External likiditemizin swing high'ının. Şimdi tekrar bir temizlik olacak mı? Terse dönüş bekleyeceğiz mi? Artık bir küçük periyoda kadar da ineceğim ki bir küçük periyodun da zaten yine 4 saatle aynı noktada bir buy side imbalance, yani alım yönlü dengesizlik, satış yönlü verimsizlik noktası denk geliyor. İzleyelim bakalım grafik bu noktadan itibaren nasıl hareket edecek? Yine bakın sürekli buraya girip tepkisini alıyor. Önemli bir nokta belirlemiş olduk. Şimdi bir önceki çizdiğimiz tepeye tekrar temas etti. Eğer o noktada bir likidite varsa bu tam olarak burada, yani bir liquidity grab noktası gibi düşünebiliriz kısmen. Burası da temizlenmiş oldu. Şimdi fiyat hareketi aşağı doğru ilerliyor. Biz ne yapıyorduk? Akıllı para konsepti eğitiminde zaten detaylı bütün başlıkları anlattık. Ama özellikle hibrit analiz yaklaşımımızla dikkat çektiğimiz için burada hemen gözümüze şu çarpıyordu. Bizim öğrencilerimiz bunu direkt olarak gözlemleyebiliyor. Nedir? Dipten gelen bir sıfır, bir tepe, aşağıda bir dip, daha yukarıda bir tepe ki ucu ucuna kurtarıyor ve daha aşağıda bir dipten sonra bir tepkiyle birlikte QML paterni belirlemiş olduk. Şimdi QML paternlerde Elliott dalgalarından da güç alarak biz şunu söylüyorduk. 3'ten 4'e bir Fibo attığımızda Özellikle 618 bantları ki bu akıllı parada aynı zamanda optimal trade entry noktalarına da tekabül eder. Önemlidir. Fiyat buradan eğer aşağı sekiyorsa tahtacı maliyetinden aşağı götürmek istiyordur. Bizim hemen elimize bir harmonik doğar diyorduk. Yani burada artık bir hibrit analize giriyorduk. Harmonimiz nasıl çalışır? Şimdi 3'ten 4'e zaten bir itiş vardı. Bu QML'in bacağıydı. 5 tepkisi vardı. Hemen burada ve aşağı doğru ilerleyecek. Elliott dalgalarında biz ne diyorduk? 1.618'lere kadar expansion görebiliriz. Burada yaklaşık olarak optimal trade entry noktasından tepki alıp hedefini 1.618'lere genişleme expansion hareketi gözlemleriz diyorduk. Ki zaten fark ettiyseniz bu QML'in son bacağındaki harmoniğin hedefine doğru sert bir akıllı para kaçışı var. Bu benim için avantaj. Neden? Birincisi QML'in harmoniği tamamlandı sağ bacağında. İkincisi bu tamamlanırken benim 1 saat ve 4 saatte belirlediğim buradaki buy side noktası. Bakın 1 saatte de burada ekstra çizmiyorum. Siz görüyorsunuz artık. İç içe çok karışmasın diye ortalık. Bu da burada ikisinin birleştiği yerden akıllı parayla bir kaçış gerçekleşti. Yani bu hedef tamamlanırken. O zaman bu kaçış içerisinde ben önemli bir dengesizlik noktası buldum. Bu dengesizlik noktası artık benim için bir short pozisyon olabilir. Niye? Çünkü baktığımız zaman biz external'da hala aynı likidite hareketinin içerisinde yer alıyoruz ve swing bir işlemdi bu. Günlükte belirlemiştik bu dış likiditeleri. Hedefimiz o yüzden biraz daha yüksek olmalı. Bu kadarlık bir tepkiyle bu yükselişin realizasyonu gerçekleşmiştir demek çok erken bir tanım olacaktır. En nihayetinde baktığımızda short pozisyon için güzel bir nokta belirledik. Birincisi yukarı doğru kaçış içerisinde 4 saatlik dengesizlik, ikincisi kesişen 1 saatlik dengesizlik, üçüncüsü buraların doldurulması ve doldurulurken distribüsyon yapısı gerçekleşmesi, yukarıda yani bir alan belirlemesi ve bunun içerisinde bir QML oluşturması. QML'in sağ bacağında bir harmonik, harmoniğin tepki aldığı nokta optimal trade entry, yine akıllı para ve fark ettiysek bu dengesizlikten de hedefe koşarken yine bir akıllı para kaçışı, liquidity void gözlemledim. O zaman benim artık çok bariz bir satış noktam burası. Stopum nerede? Buradaki likidite havuzu, bakın defalarca kere denediği bir dikdörtgen alanın hemen yukarısında kapanışlar geldiği takdirde ben stop olurum. Peki TP'm nerede? Bu sefer de aşağıdaki bir likidite noktasını hedeflemem gerekiyor. Şuradaki havuzu gözlemlediniz siz de. Burası benim TP'm olacak. 1'e 2'lik bir oranım var. %6'lık bir kar elde edeceğim eğer işleme spot girdiysem. Hemen gözlemliyoruz bakalım fiyat nasıl hareket etti. Şu anda biz oyuna girdik. Bizi oyuna aldı. Stopumuza yaklaştı. Tedirgin etti. Hala oyalanıyor. Bakalım hedefe mi gideceğiz? Stop mu olacağız? %3'lük de bir stop oranımız var. Yani düşük de sayılmaz ama sonuçta swing bir trade olduğu için beklemedeyiz. Bakın sürekli olarak tepki aldığı yere bakın. Buradaki likidite havuzu fiyatı sürekli baskılıyor ve şu anda zaten tek mum da neredeyse bizim karımızı vermiş oldu. Güzel, başarılı bir işlemdi. En nihayetinde biz external likiditeyi kontrol ettikten sonra internal'da iç tarafta, iç yapılarda farklı paternleri hibrit çalıştırıp burada tahtacının elini okumuş olduk. Yani biraz da açtı, bize gösterdi aslında bu yapıyı.
Burada pozisyon almak isteyen artık bunu yakalamış oldu. Karı gerçekleştirdik. Yine içeride akıllı para kaçışı var. Dolmak isteyecek mi? Kontrol edelim hadi birlikte. En azından tahtayı incelemiş olalım. Bakalım nasıl hareket edecek. Biraz artık içlerini dolu bir şekilde çizerse bizim de işimize yarayacaktır. Hemen devam ettiriyorum grafiği. Mitigation durumları oluştu. Sürekli olarak buradan da bir fiyatı aşağı ittirme var. Fiyatta ya alttan da sürekli destek aldığı için bir akümülasyon yapısına girdi. Yukarıdan baskılanıyor, altta da sürekli toplanıyor. Çok ciddi bir yatay sürece girdi. Sürekli olarak burayı mitige etmeye ve satıcıları güçsüz çıkarmaya çalışıyor. Bakalım hangi taraf güçlü gelecek? Burada ciddi bir savaş oldu aşikar. Dipteki swing alındı, bakın burada. Swing alındıktan sonra yukarı tepki gelir mi diye baktık ama gelmedi ve aşağı akmaya devam etti fiyat. Yani satıcılar güçlü ve baskın gelmiş oldu. En nihayetinde bizim şöyle geri çektiğimizde external yapımızın nereden baksanız buradaki likiditesi bile temizlendi. Yani biz işlemimizi buradan çıkmıştık ki önemli bir nokta olduğunu burada da anlamış olduk. Ama akabinde buraya kadar da temizlik gerçekleşmiş oldu. Çünkü burası da kendi içinde bir order flow hem de bir likidite havuzu oluşturmuştu. Bir sonraki hedefi bu oldu. Gücü yeterse bu aradaki bütün küçük noktaları tek tek hedefleyecektir. Ama kontrol ettiğimizde bakalım o kadar iniyor mu? Tepkisini güçlü aldı. Evet, artık yukarı hareketi gerçekleşti. Burada da alıcılar güçlü geldiği için bütün bir yapının tepkisi bu kadar oldu. Geçmişteki aşağıdaki likiditeler temizlendi. Retail money masadan atıldı ve artık dedi ki yukarı gitmeye hazırız. Kar muhasebesini yapıp tahtayı kaldırmaya başladı maker'lar. Yine de tabii burada gördüğünüz gibi stop hunting'ler gerçekleşince olabildiğince oyalanıyor. Yani herkese yedirmek istemiyor olmalı ama en nihayetinde zaten bir yerde basıp gidecek. Kontrol ettiğimiz zaman şöyle hatta 4 saatliğe çıkalım. Tahtanın devamını merak ediyorum. Hemen inceleyelim. Şunu da hızlıya alalım. Evet, bundan sonra zaten bırakıp gitmiş oldu fiyat kendine. Şimdi burada tabii biz akıllı para konseptinde de bahsettik. Özellikle bir önceki döngünün şu düşüş yapısı ve buradaki şurası SOS zaten. Buradaki oyalanma, düşüş, spring ve yükseliş. Burada bir Wyckoff paterni var. Bunu zaten canlı olarak inceledik eğitimde. Bu Wyckoff paterninin son bacağını inceledik aslında burada akıllı parayla. Yani güzel de bir alım noktası oluşturmuş bizim için. Aşağı yönlü pozisyon yakalamış olduk. En nihayetinde bu SOS yapısından zaten yükseliş başlıyor ve daha yukarıdaki fiyat seviyelerine de gitmeye devam ediyor Bitcoin bu noktada. Şimdi tahtaları incelerken şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. İkili periyot kullanımı yapılabilir ama güçsüz kalacaktır. Olabildiğince üçlü yapın. Yani işte 4, 1, 15 yaptığınızda biri de bir kontrol edin. 15'e sonra inin. Mesela günlükten direkt 5'e inenler görüyorum. Böyle bir şeyin hiçbir mantığı yok. Günlükte sizin önemli bir noktanız alınır. 5 dakika inersiniz, 20 kere stop eder sizi orada. O tersine döneceğim derken ki dönmeyebilir. O yüzden o tarz bir direkt düşüşler tehlikeli olabilir. Ona çok dikkat etmek gerekiyor. Çok çok ileri düzeyde bir akıllı para bilginiz varsa tabii ki yapabilirsiniz ama onun dışında ben elinizi garantiye almanız için uğraşıyorum.
Burada günlük 4 saatlik 1 saatlikte biraz daha day trading, hatta swing day arasında bir durum oldu. Eğer ki 2 saat, yarım saat, 5 dakika yapsaydık o da daha scalping tarzında bir inceleme olacaktı. Ama en nihayetinde external'ları çizdik. External swing high alındı. İçeride QML, harmonik çalıştı. Optimal trade entry, doğru giriş noktası bir sell side noktadan ve pozisyon TP ile kapandı. Yani 4-5 paterni iç içe kullanmış olduk. Bunları yapmak tabii ki zor değil ama kolay da değil. Neden? Çünkü bolca pratik istiyor. Yani zaten hala ve hala bizler de pratik ediyoruz. Akıllı para eğitimi alan öğrencilerimiz de hala pratik etmeye devam ediyor. Bolca çalışma, pratik ve disiplinle hiç olmayacak hiçbir şey yok elbette. Yeter ki doğru bilgiyi alın çünkü bu piyasalarda bilgi dışında hiçbir şey size güç vermeyecektir arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz de hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.